Eski fotoğrafların falan var mı?
Var.
Çünkü <laughs> genelde böyle güzel olan kızlar eski küçüklük fotoğraflarında hep çirkin oluyorlar da. Sen de öyle misin acaba?
Ne bileyim ama şey mesela burnumu yaptırdım. İki yıl falan oldu benim. Yani bir burun bile çok değiştiriyor.
Şey misin sen? Eşek gözlü müsün?
Evet.
Öyle mi?
Öyle diyorlar. Ha, bir burun bile çok değiştiriyor biliyor musun? Mesela şu an estetiksiz bu- halimi göstersem sana eski burnumla çirkin değilim <laughs> bence ama çok farklı.
Ha sen çok mu çirkinsin?
Doğal yaptırırsa tamam da
Bak seninki de güzel durmuyor gibi ama
çok mu belli estetik oldu?
tabii canım ilk geldi şak diye böyle yazıyor yani. Benim burnum estetik diye yazsan daha az belli olur herhalde.
Ben e, iki yıl oldu işte on yedi yaşına yaptırdım.
Bak yandan ya bak güzelle kötü arasında ama sen güzel olduğun için tamamlanıyor yani, anladın mı?
Burnuma laf ettirmem. <laughs>
Herkes beğeniyor mu? Bence gözlerinin güzelliği burnunun yapaylığını biraz şey yapıyor bence.